Hadi da.
Nia.
Can.
Nia seni çok seviyorum. En yakın zamanda istemeye geliyorum. Bunu herkes bilsin. Seninle evleniyorum. Çay may yap içelim. Çay may yap içelim, boş ver.
Möhtəşəmsən.
İnşallah o günler de gelecek.
İnşallah.
İnşallah.
İstersen bir gün falan da verseydin. Ayın kaçı, hangi ay, neçənci gün. Onu da deseydin.
O belli değil ki, ona karar vermemişiz daha.
Şiirə yerləşdirərdin də onu da saati falan.
Hı?
Hı? Loxdi.
Çok güzel oldu, ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Ben her zamanki halim ya.
Ya vallahi şiirdə üstünə yoxdur da.
De Kur'an. Şaka maka iyi yazır ama.
Demir. Arada bir.
Ara... He?
İyi yazırsan, yazırsan.
Ha.
Ha.
Bir tokat atıyormuş gibi yapsana bana. Sen Allah.
Ay, bilirdim də bunu deyəcəyini.
De Kur'an.
Bilirdim ha, yoxsan da yanımda, qarşımda olacaqsan.
Tamam abi, şu an karşındayım. Düşünsene bana bir tokat atıyorsun.
Elə istəyirəmsə, tokat atmayı belə özləmişəm, bilirsən?
Bir tane.
Ay, əlim cızdı. Hə. Hə.
Bekle.
Gəlirlər. Gəldilər. Baba gəldi.
Seni çok seviyorum Nia. Çocuklarımız olsun boy boya. Lütfen artık benim ol. Sana sarılayım doya doya.
Oy! Oy, oy, oy! Oy, oy!
Ay.
Tamam ya.
Ay büyümüş de şiir söylemeyi mi öğrenmiş? Ay. Ay Furki hakikaten sen bayağı ilerlemişsin ha.
Canım benim, bunlar insanın gönlünden gelmesi lazım.
Ha vallahi.
Gönlünden gelmesi lazım. Yoksa ne bileyim ya.
Bak ne yaptım. Bak elime bak. Bak. Çizgiyi görürsen.
Ya bakın kaç tane çizgi var orada.
Öyle cızdım. Üzük
Bekle bekle. Bekle damarlarını sayacağım. Fal bakıram da. 1, 2, 3, 4. 4 çocuğun olacak herhalde ya ileride.
Nereden anladın?
4 damar gördüm ama tabii kameradan tam belli değil. O 4 herhalde 3 daha vardı sanki orada ya.
Boş boş danışma.
Ha.
Üç damar var, üç.
Hadi.
Ay Furki gec olub da.
Hava da geç olup da biz yavaştan gedək. Biz yavaştan gedək.
5 faizim qalıbdı.
Ya.
Sağ yazıram indi mən.
Tamam.
Yaxşı.
Hadi Allah'a emanet ol gülüm.
Allah'a emanet. Ay təşəkkür edirəm.
Bir dakika, bir dakika. Hadi Allah'a emanet ol gülüm. Şair olursam sana olurum bülbülüm. Bir tane şarkı vardı, adı neydi ya? Hadi bir kibrit çak beni kalbime alev alev yansın. <laughs> Pardon, pardon, tamam. Pardon, pardon. Sonunda Bilbilolo, koçera bilbilo, bilbilolo, mahkumu bilbilo, bilbilolo, mahkumu bilbilo.
Ay Allah, o qədər romantizmlə sən Murad Boza necə keçə bildin?
Tamam. Yani yapamadım da döndüremedim şiirin sonunu.
Hələ bir kibrit çax deyir. <laughs> Aləmsən ay Furki. Hə valla. O zaman
Efendim, o zaman <laughs> Allah'a emanet ol.
o zaman Allah'a emanet ol.
Sağ olasın. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşərik.
Gelirim.
Yaxşı, yaxşı.
Gelirim, gelirim.
Yaxşı. Ay Çet, Allah'a emanet olun. Təşəkkür edirəm. Özünüzə yaxşı baxın.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Çıxamıram. Hə.
Saygıdeğer abilerim, sayın ablalarım, sayın kardeşlerim.